Müracaat edenler acaba kaç yılına telefon alabilirler?
beş sene bekleniyor.
Herhalde çocuğumun çocuğuna telefon parası çıkacak.
yetmiş üç senesinde müracaatımız var. Gelecek telefonumuz bir iki aya kadar.
Müsbet bir cevap veren yetkili bir kimseyi göremiyoruz.
Telefon edildiği zaman bir buçuk saat beklediğimiz zaman oluyor.
Yıldırım yapıyorum, beş saat önce çıkmıyor.
Telefon geldiği zaman acaba ben nereye telefon ettim diyerekten bir tereddütte kalmış oluyoruz.
on beş gün kadar önce Bolu'da bir İstanbul aradım.
Telefon açıldı, tam konuşmak üzereyken yine kapandı. Bu durumda yine yani konuşamadık.
Abonelerimiz bizim çok bağırmamızdan şikayetçiler. Alo! Birinci abone bağırıyor.
Hanımefendi görüşemiyorum.
İkinci abone bağırıyor.
Trabzon istemişti.
Üçüncü aboneye biz bağırıyoruz.
Alo!